Sanat akımlarına bir bakalım. Klasizm on yedinci yüzyılda ortaya çıkmıştır. Temel ögeleri soyluluk, akılcılık, uyum, açıklık ve güzelliktir. Eserler sanat sanat içinde anlayışıyla oluşturulmuştur. Kuralcılık olarak da bilinir bu akım. Anlatım süssüz ve yalındır. Genellikle tiyatro eserlerinde üç birlik kuralına uyulur. Üç birlik kuralı nedir? Olay, yer ve zaman. Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri kimlerdir klasizm akımında? Direktör Ali Bey, Şinasi, Ahmet Vefik Paşa'yı görmekteyiz. Dünya Edebiyatı'nda ise Montaigne, La Fontaine, Molière, Madame de La Fayette, Fenelon gibi. Sizler bu sonda ben paylaşayım. Dünya edebiyatında önemli temsilcilerini her akımın siz hemen kaydedersiniz. Geldim romantizme. Romantizm klasizme tepki olarak ortaya çıktı. Duygu ve coşku önemlidir. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemezler. Eserlerde günlük konuşma dili kullanılır. Sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiştir. Her sınıftan insan eserlerde yer bulur. Türk Edebiyatı'nda romantizmin akımın temsilcileri Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhak Hâmid Tarhan. Dünya Edebiyatı'nda ise Victor Hugo, Jean-Jacques Rousseau, Lamartine, Goethe, Pushkin. Realizm akımına gelirsek romantizme tepki olarak doğuyor. Bilimsel gelişmeler ve pozitivizm felsefesi bu akımı etkiliyor. Eserlerde duygu ve hayaller değil, toplum ve insan vardır. Hayatı, doğayı ve insanı olduğu gibi aktarmak amaçlanır. Türk Edebiyatı'nda temsilcileri Halit Ziya Uşaklıgil, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım. Dünya Edebiyatı'nda Honoré de Balzac, Gustave Flaubert, Lev Tolstoy ve Dostoyevski. Natüralizme bakarsak eğer, natüralizmde realizme tepki olarak doğuyor. Aslında tamamen bir tepki değil ama realizmin ileri aşaması.
Natüralizm. Doğa bilimlerinin sanata ve edebiyata uygulanmasıyla ortaya çıkar. Birey içinde yetiştiği toplum ve doğal çevre ele alınıyor. Naturalistler genelde eserlerinde hayatın çirkin ve sıradan yönlerini işler. Türk Edebiyatı'na bakıldığında kimleri görmekteyiz? Nabizade Nazım, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Peki dünya edebiyatında Émile Zola, Guy de Maupassant. Parnasizm. Parnasizm şiirdeki gerçeklik akımıdır. Sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiş. Bu akımda dış dünya nesnel bir üslupla anlatılır. Yani ölçü, kafiye ve diğer ahenk ögeleri burada Parnasizm akımında çok önemlidir. Çünkü e, şiirdeki gerçeklik e, akımıyla ortaya çıktı. Bu tarz şiir yazanlara Parnasyen deniyor ve Türk Edebiyatı'na bakıldığı zaman Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin'i görmekteyiz. Dünya Edebiyatı'nda ise Théophile Gautier ya da Theodore de Banville'i görmekteyiz. Önemli temsilcilerine dikkat edin. Bakın Parnasizm şiirde çıkıyor. Ve Théophile Gautier ve Theodore de Banville. Bunları sonda vereceğim ben. Her ikisini de göreceksiniz. Bütün akımların temsilcilerini. Çünkü bazen soru çözerken hani sadece e, bilgi yetmiyor ama hani böyle temsilcilerini bildiğiniz zaman cevaba çabuk e, yaklaşırsınız. Sembolizm. Parnasizme tepki olarak doğuyor ve şiir türünde etkili olmuştur. Eserler sanat sanat içindir anlayışıyla oluşturuluyor. Şiirde amaç anlatmak değil, şiiri tamamen hissetmek ve sembolistler alışılmamış imgeler ve yeni kelimeler oluşturarak yazıyor. Dikkat edelim sembolizme. Bu akımda duygular simge ve sembollerle anlatılıyor. Türk Edebiyatı'nda temsilcileri kimlerdir? Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı. Dünya Edebiyatı'nda ise Charles Baudelaire, Arthur Rimbaud, Mallarmé, Paul Valéry, Paul Marie Verlaine, Edgar Allan Poe gibi. Bunlara mutlaka dikkat dikkat edin. Çok çok önemli. Özellikle akımlar.